Merhabalar, ben Güney Sentürk. Bir canlı yayında daha sizlerin karşısındayım. Bugün Fenerbahçe Karagümrük maçını sizlerle birlikte e, yorumlamak için bu yayını açtım. E, takip edenler biliyordur. Ben bütün maçları hemen hemen e, yayın yayınlıyorum, e, yayınlamaya çalışıyorum. Yani analiz yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, şimdi Fenerbahçe maçını sizlerle konuşmak istiyorum. Özellikle Fenerbahçe ilk, ilk yarı çok aktif oynadığını düşünüyorum. Az sonra analizlere de geçeceğiz. Kimler nasıl oynamış, nasıl oynam-, e, hangi takım nasıl oynamış, yüzdeye e, topla oynamaya bakacağız. Hepsine yavaş yavaş bakacağız. Ama önce şunu söylemeliyim. Yani maçtan önce Fenerbahçeliler bu maç için biraz e, tedirgindi. Birkaç tane Fenerbahçeli arkadaşımla konuştuğum zaman şunu söylüyorlardı bana. Özellikle e, Fenerbahçe'nin bir sürü transfer yaptığını, bu transferlerin başarılı olduğunu söylüyorlardı ve e, takımın henüz oturmadığını ve Karagümrük takımının biraz tehlikeli olduğunu söylüyorlardı. Nitekim ben de o şekilde düşünüyordum ama ilk yarı e, oldukça e, baskılı bir Fenerbahçe izlediğimizi söylemeliyim. Ve e, öbür taraftan da Karagümrük e, aslına bakarsanız e, tam istediğim gibi oynamadı. Ancak yetmişten sonra Fenerbahçe'nin üstüne doğru bir baskı kurdu ve e, Fenerbahçe'nin kalesini ablukaya aldı diyebiliriz. Ama tabii ki de şut olarak bakmıyorum ben bu, bu abluka olayına. Çünkü daha çok Fenerbahçe'nin e, alanında, üçüncü bölgesinde oynandı maç. Özellikle yetmişten sonra ve iki tane penaltı oldu. E, şimdi Lemos'a da geleceğim. E, Lemos aslına bakarsanız ilk maçından beri şunu söylüyordum. Lemos iyi bir transfere benziyor. İyi bir oyuncuya benziyor. Beğendiğimi söyle, söylemeliyim demiştim daha önceden. Ee, ancak bu maçta da beğendiğimi söylemeliyim. Lemos iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum Lemos'un. Ancak e, iki tane penaltı yaptırdı talihsiz. E, tabii ki de e, ikisinin de penaltı olduğunu düşünüyorum açık ve net ki bazı Fenerbahçeli arkadaşlar Twitter üzerinden özellikle e, ilk pozisyonda eline çarpan acaba işte rakipten geldi vesaire. Yani onları geçelim. İki pozisyonda net bir şekilde penaltı. Ee, özellikle ikinci pozisyonda Papis Cisse'ye bir faul e, olduğu söyleniyor e, Fenerbahçeliler tarafından. Ben ona da katılmıyorum. Çünkü e, çok yumuşak bir e, dokunuştu. Yani böyle her şeye faul verilirse inanın futbol oynamaya dakika kalmaz. O yüzden ben iki pozisyonda net bir şekilde penaltı olduğunu söylemeliyim. Hatta bir ilk yarıda olan bir pozisyon var. E, o pozisyonda da Tisserand yanlış hatırlamıyorsam rakibini tutuyor ve e, Yere düşürüyor. Yani tutuyor, sarılıyor. O pozisyonun da yine e, penaltı olarak e, değerlendirilebilir. Çünkü bunun örneği var. Bu tip pozisyonlara penaltı verdi hakemler. Yani penaltı standardını biz bilmiyoruz. Yani bir hakem veriyor, öbürü vermiyor. Yani bu penaltı standardını hakemlerimiz maalesef tutturamıyor ya da başka bir şeyler arıyoruz artık. Arıyorum yani. Ee, bunu da söylemeliyim. Ee, Burak Temiroğlu bizimle, selam abi demiş. Ee, Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş iyi yayınlar kardeşim demiş. Erdal kardeşim, o da çok iyi e, yayın yapıyor YouTube'da ve yakında sizlerin karşısına bir e, Erdal'la beraber bir projeyle çıkacağız. Bunu da buradan duyuralım. O kendisi kanalında duyurdu. Web sitemiz Erdal'la beraber bir web sitemiz olacak. Sizlerle en yakın zamanda bunu buluşturacağız. Şu anda altyapısını hazırladığımız bir web sitemiz var. Bunu da söylemek isteyelim, istiyorum. Cem Baran bizimle, merhaba Güney abim, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Volkan Alparslan iyi yayınlar, beğenelim, abone olalım demiş. Ee, tekrar e, Cem Baran şunu yazmış. Fener elimizden kaçtı, yazık oldu. Top oynamıyorlar. Karagümrük çok iyi takım Güney abi demiş. Şimdi e, yani iki bölüm olmak e, bakmak gerekiyor. Özellikle kırkıncı dakikalarda bir pozisyon oldu ki e, sürekli dönen topları Fenerbahçe aldı. Yani Fenerbahçe dönen toplarda bazı e, pozisyonlarda başarılıydı. Dönen topların hepsini aldı ve tehlikeli işler yapmaya da çalıştı. Bunu da söylemeliyim ama Fenerbahçe tam olarak takım olgusuna oluşmuş bir takım değil. Hemen Samat, Samatta'ya geleceğim. Ee, şimdi hemen ne diyorlar? Uçuyor, kaçıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Hemen e, bu maç özelinde konuştuğum zaman iyi oynadı. Ama ikinci gole baktığımız zaman içeride üç tane Karagümrük futbolcu var ve Samatta çıkıp çok rahat bir şekilde kafasını vuruyor ve gol atıyor. Samatta burada evet kendini unutturdu veya unutturmadı. Bunu geçiyorum ama bu Karagümrüklü oyuncu, oyuncular, üç tane oyuncu orada ne yapıyordu? Neden Samatta'yı tutmuyordu? Veya ilk e, golü de hatırlayalım yine e, orada boşa çıkan bir Samatta. Yani şöyle söyleyeyim, rakipler veya Türkiye'deki rakip e, takımlar henüz Samatta'yı tanımıyor. Bir Falcao'ya baktığımız zaman Falcao'ya iki tane stoper geliyor. Diagne giriyor. Diagne Rangers maçında üç tane stoper, üç tane oyuncu kilitledi. Marcao'nun attığı golde. O pozisyonu tekrar gidin. Samatta şu anda özgür. Yani şöyle özgür. Henüz rakipleri yani takımlar Samatta'yı tanımıyor ki bundan sonra önlem alınacaktır Samatta için. Vedat Muriç için nasıl önlem alınıyorsa, Falcao için veya Diagne için nasıl önlem alınıyorsa Samatta için de e, takımlar artık önlemini alacaktır. Çünkü bu maç gösterdi ki e, ceza sahası içerisinde e, topla buluşan bir Samatta tehlike yaratıyor. Bunun önlemini alacaktır. Bundan sonra bu kadar rahat topla buluşacağını zannetmiyorum ki ikinci gol, gol üzerinde konuşuyorum. Çok rahat bir şekilde topla buluştu ve golünü attı. Yani Samatta'yı ben burada hani kötülemiyorum, kötü oynadı demiyorum. Sadece olanı anlatmaya çalışıyorum.
Derdim bu. Eyüp Yıldız bizimle iyi yayınlar demiş. Evet, yirmi bir otuzda Eyüp Yıldız'la yayında olacağız ve Galatasaray'ı konuşacağız. Ben şu anda sadece Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım. Fenerbahçe'yi konuşacağız. Ee, yirmi otuz, yirmi bir otuzda Eyüp Yıldız'ın kanalında Galatasaray ve transferleri konuşacağız ve Kasımpaşa maçını konuşacağız. Evet. Ee, Burak Demiroğlu abi biliyorsun nasıl G S'li olduğumu ama, ama objektif olmak gerekirse penaltı olmasa Fener üstün oynuyordu Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe bölüm bölüm üstün oynadı ama e, Jimmy Durmaz girdikten sonra o dakikayı söylüyorum. Yani Jimmy Durmaz Karagümrük Karagümrük'e o kadar inanılmaz bir katkı vermedi. Evet, bir katkı verdi ama o dakikalardan sonra e, Karagümrük biraz daha e, üzerine gelmeye başladı. Şimdi ben sizlerle şöyle ekran paylaşayım ve onun üzerinden e, konuşmaya devam edelim. Evet, zannedersem görüyorsunuz. Ben şöyle bir e, doğrulamasını yapayım. E, ve şunu kaldıralım. Ve şunu da aynı şekilde kaldırırsak bir de bunu kaldıralım. Tam net bir şekilde görelim sizler için. Şöyle yapalım. Şimdi burada baktığımız zaman ben Luis Gustavo'yu çok beğenen bir e, vatandaşım, spor severim ama şimdi elli altı kez topla buluşma, kırk dört pas, doksan isabet. Yani şuna bakmak lazım Luis Gustavo'da. Luis Gustavo hep geriden oyun kurmaya çalışan başarılı bir futbolcu ama ileriye çok dönük, e, keskin paslar atamayan bir futbolcu. Ve ben Luis Gustavo'nun biraz daha aktif olması gerektiğini düşünüyorum ki e, sizler de buna katılacaksınız. Ozan Tufan'a baktığımız zaman ki yerine Mert Hakan Yandaş girdi. elli sekizinci dakikada ki Mert Hakan Yandaş birkaç pozisyonda gözükse de yani Fenerbahçe orta sahasında direnç kazandırdığını açıkçası görmedim. Bunu da söylemek istiyorum. Ozan Tufan otuz bir kez topla buluşmuş, yirmi iki pas yapmış. Bunların yüzde seksen altı nokta dördü başarılı. Ve Samatta'ya bakmak istiyorum özellikle. İki tane gol attı. seksen dördüncü dakikada Papis Cisse girdi ki şöyle bakalım. Yani Samassa olmadığı zaman Fenerbahçe Cisse'den yararlanabilecek. Bu da çok önemli bir e, detay. Çünkü Cisse de geçen yıl e, Süper Lig'de e, çok iyi bir performans sergilemişti. Hatta Cisse'yi Fener, e, özür dilerim, Beşiktaş çok istemişti, bir türlü alamadı. Beşiktaş'a gitseydi daha farklı şeyler izliyor olabilirdik. Onu da söyleyeyim. E, burada e, ilk öncelik Samassa olacak. Onun olmadığı dakikalarda Cisse'yi mutlaka göreceğiz. E, otuz, otuz dokuz kez topla buluşma, yirmi beş pas ve yüzde yetmiş iki pas isabeti. Samassa için şunu söylemeliyiz. Hareketli bir futbolcu, e, en azından e, ceza sahası içerisinde topla buluştuğu zaman kafa veya ayakla goller yapabileceğini bu maçta gösterdi. Dediğim gibi ilerleyen maçlarda Samassa için özel önlemler gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü hafta içerisinde takımlar çalışırken e, şunu yapıyorlar. Aman şu bölgeye, şu oyuncuya odaklanalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Bu maçta E, Karagümrük bunu iyi analiz edememiş Sana, Samatta'yı ki bu normaldir. Neden diyeceksiniz? Daha ilk maçına çıktı ve ikinci maçına çıkıyor ama ilk maçına ilk on birde çıkıyor ve yavaş yavaş önlemler gelecektir. Ama genel itibariyle baktığımız zaman Samatta'yı beğendim. Samatta'yı beğendim. İşte kimisi Samatta diyor, kimisi Samatta diyor. Sonra yayının altına yorumlar yazıyorlar. İşte e, isimleri doğru telaffuz edemiyorsun diye burada söyleyelim. Şimdi Enver Valencia'yı ben çok beğendiğimi söyleyemem ama bu maç için biraz e, diğer maçlara göre biraz daha iyi olduğunu söylemeliyim kendi açımdan. Hemen e, istatistiklerde elli üç kez topla buluşma, otuz altı pas, seksen üç isabetli oynamış. Ama şöyle Lemos'a bakmak da lazım. altmış dokuz kez topla buluşma. Lemos'u çok beğendim. Sadece bu arada Eyüp abi de onu yorumlarıyla yedi. Lemos çok iyi dedi. Aradan beş dakika geçti. Kırmızı kart gördü. Onu da buradan e, <laughs> söylemeliyim. Aa, bana Eyüp abi iyi yayınlar Günay abi demiş. Neden böyle demiş anlamadım. Hemen biraz Eyüp Setas demiş. Evet, az sonra Bakasetas'ı konuşacağız e, Eyüp Yıldız'ın kanalında. E, Galatasaray'da transfer olmayınca Fenerbahçe'yi konuşmaya mı başladın demiş. Hayır Haydar Ulut. Şöyle söyleyeyim. Benim diğer yayınlarıma baktığım zaman şöyle e, tüm maçlarda canlı yayın açtığımı göreceksin. Lütfen diğer yayınlarıma, eski yayınlarıma doğru gidersen e, bunu görmüş olacaksın Haydar. E, çünkü ben futbolu seviyorum. Futbolu izlemeye çalışıyorum ki Fenerbahçe'de Galatasaraylı, Fenerbahçe'de benim rakibim. Ben Fenerbahçe'yi de konuşmak isterim. Trabzonspor, Trabzonspor'u da konuştum. Ben Beşiktaş'ı da konuştum. Fenerbahçe'nin transferlerini de konuştuk daha önceden. Ee, öyle bir şey yok. Yani ben zaten bu yayınları yapan bir e, insandım. Onu söyleyeyim sana. E, Cem Baran ta- transferde bizde çıt çıkmıyor. Dal kım- kımpıllamıyor. İlginç. Bunu Eyüp Yıldız'ın kanalında konuşacağız. Bunu söyleyeyim. Saat yirmi bir otuzda ben de gideceğim. Taylan Aydemir, o da bizim katıl üyemiz. Günaycım yapma, ben hiç beğenmedim Samatta'yı. Amatörde olsa iki gol de atar, o kadar boş bırakmazlar adamı. Ben bundan bahsettim. E, yayına biraz geç girdim galiba. E, Taylan abi diyeyim artık. E, çünkü şunu söyledim ben. Yani çok boş kaldı. Yani Karagümrük Samatta için herhangi bir önlem almamış. E, o yüzden çok rahat pozisyonlara girdi ve yani hemen tekrar Samatta'ya dönecek olursam, yani kaç tane şut atmış hemen bakalım. üç tane şut, iki tane isabetli, ikisi de gol olmuş. Yani üç tane şut atmış, iki tanesi gol olmuş. Yani en azından şunu söylemeliyiz. Evet, bu e, Samatta ceza sahası içerisinde buluştuğu zaman bu topları gol yapabiliyor. Bunu söyleyeyim. Çünkü üç tane şuttan iki tanesi isabetli ve gol olmuş. Sadece buradaki e, sorun e, orada çok boş kalması. Özellikle ikinci golde inanılmaz boş kaldı orada. Onu e, tekrardan hatırlatayım. Karagümrük haddini bilip savunma yapsaydı bu maçı kazanırdı demiş. Şöyle söyleyeyim Uğur, e, ben e, Karagümrük'ün stoperi, iki stoperini de beğenmedim. Yani özellikle ikinci golde hiç çevre kontrolünü yapmadılar. Geriden oyun kurmada başarısızlardı. Orta sahada Lucas Biglia'dan biraz daha farklı bir performans bekliyordum. E, ileride üçüncü bölgede biraz daha aktif bekliyordum. Ancak onu yapamadı. Evet, yetmiş yedi kez topla buluşup elli beş pas atmış ve doksan isabet. İsabete baktığımız zaman e, iyi, ancak şuradaki şut pası, yani final paslarını becerebilseydi en azından e, forvette, yani üçüncü bölgede biraz daha farklı olabilirdi. Sebo'yu beğendiğimi söylemeliyim. Sebo iyi futbolcu, özellikle ikinci penaltı yaptırdığında çok hızlı hareket etti ve önüne iyi aldı. Seri bir futbolcu. E, bu iki orta saha tandemi e, Karagümrük'te beğen, beğendim. Özellikle Lucas Biglia'yı çok beğeniyordum ben daha öncelerden. Ama bu maç özelinde baktığımız zaman üçüncü bölgede e, istediği aktifliği oynayamadı. Endao da Galatasaray'ın daha önce e, gündemine gelen futbolculardan bir futbolcu. Onun e, e, şeyine baktım, istatistiğimize baktığımız zaman e, kırk altı kez toplu buluşma, otuz yedi e, pas, altmış dört nokta dokuz ile oynamış. Ama şunu da söyleyelim, Endao daha çok kanatta oynayan bir futbolcu. Burada verim alamazsınız. Burada bir e, hata olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sosa'ya gelelim. Sosa da bugün e, yani fena değildi ama Sosa eski Sosa ile hiç alakası yok. Açık ve net, bunu da söylemeliyiz. altmış bir kez topla buluşma, kırk sekiz pas, seksen dokuz nokta altı pas isabetiyle oynamış. Ve e, genel itibariyle şunu söylemeliyim. Sizlerin yorumlarına döneceğiz. Karagümrük diri bir takım, Biglia iyi top oyna, top oynuyor demiş. Biglia'nın üçüncü bölgede daha aktif olması olsaydı bugün e, daha iyi, daha farklı bir e, Karagümrük görebilirdik. Abi e, hayırlı akşamlar. Galatasaray transferlerinden haber var mı son iki gün? Evet, e, şöyle söyleyeyim Ayhan abi, e, saat yirmi bir otuzda Eyüp Yıldız'ın kanalında e, Galatasaray transferlerini konuşuyor olacağız. O pen, e, o penaltıyı Big diye atabilirmiş. Şöyle söyleyeyim. İlk penaltıyı evet e, Sebo'ya attırdın. İkinci penaltıyı farklı bir oyuncuya attırabilirsin ki teknik direktörlük yaptığım dönemlerde ben bunu her zaman kullanıyordum. Çünkü kaleciler öz e, sezgisini kullandığı zaman aynı köşeye veya farklı bir köşeye atlayabiliyor. Yani oradaki reaksiyon, oradaki patlama ve oradaki düşünceler çok önemli. Yani o yüzden her zaman ikinci bir penaltı olduğu zaman farklı bir e, oyuncuya attırmak daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani ilk penaltıyı Sebo'ya attırdıysan ikinci penaltıyı Lucas Biglia'ya veya e, farklı bir oyuncuya attırabilirdi diye düşünüyorum. Taylan Aydemir, evet yayına geç girdim, başlangıcı kaçırmışım, özür dilerim. Biz özür dileriz. Ne demek? Ne demek? E, penaltı gol olsaydı e, Erol Hoca şu an lime lime ediliyordu Fenerbahçe tarafından. Ben de katılıyorum ki e, özellikle o penaltı olduktan sonra birkaç tane Fenerbahçe taraftarı Erol Bulut hakkında iyi şeyler söylemedi. Cem Baran, Karagümrük orta saha transferi yapmaktan defansı unutmuş gibi stoperler iyi değil. Evet, buna az önce değindim. Enzo Roco'yu zaten tanıyoruz Beşiktaş'tan ama yani yine de ayaklarına hakim olmayan ve uzun boyuna rağmen çok e, böyle hava toplarına hakim olmayan bir futbolcu. Ben Enzo Roco'yu gerçekten beğenmiyorum. E, Zukanovic'e baktığımız zaman da yetmiş dört kez topla buluşma, altmış bir pas, seksen sekiz nokta beş pas isabetiyle oynamış. Bu iki oyuncu çevre kontrolünü iyi yapamayan iki oyuncuya e, benziyor gibi geliyor. Yani bu maç özelinde konuşuyorum ki özellikle Fenerbahçe'nin atmış olduğu ikinci golde inanılmaz bir hata var. Yani o inanın o golü amatörde bile takımlar yemez. Yani bir çevre kontrolünü yap. Arkadan kim geliyor, önden kim geliyor, bir şey yap. Yani e, ben de stoperlerini beğenmedim açıkçası. E, Burak Temiroğlu, bilseydik abi Falcao'yu bir maçına verirdik Karagümrük'e. Altay Avcısı Falcao demiş. E, evet. Ayhan İş demiş ki yirmi bir otuzda görüşürüz o zaman. E, benim yayınımı da izle ya. Niye benim yayınımı izlemiyorsunuz? Evet. E, tabii Fenerbahçe konuşulunca benim tarafımdan daha önce izleyemeyenler var anladığım kadarıyla. Çünkü ben Fenerbahçe maçlarında da e, Beşiktaş maçlarında da müsaitsem mutlaka yayınlara giriyorum. Evet. Şimdi şöyle buralarda yok. Sonra gösterelim o zaman. Şöyle yapalım ve e, buradan ekrana alalım. Devam edelim. Şimdi Fenerbahçe'nin kadrosuna bir de Perotti geldi. Bu Perotti de ben daha önceden beğen, beğendiğim bir futbolcuydu ama herkesin aklında şöyle bir soru var. Benim de aklımda şöyle bir soru var. Fenerbahçe bu transferleri nasıl yapıyor? Ee, Beşiktaş'ta biliyorsunuz ki çok büyük sıkıntılar var. Ee, maddi imkansızlıklar e, baş göstermiş durumda. Onlar bile transfer yaparken Galatasaray e, desteklediğimiz takım bir türlü transferleri yapamıyor. Kısa da olsa değinmek istiyorum. Ee, şimdi hiç olmadığı kadar ki bazı taraftarlarımız şunu söylüyordu. Ee, ben burada yönetim, Galatasaray yönetimi e, transfer konusunda başarısız olduğunu söylediğim zaman e, bazı taraftarlar gelip bana küfür dahi ediyordu açıkçası. Onları belki siz görmediniz. Siliyordum çünkü hakaret olduğu zaman dayanamıyorum. Hemen cevap veriyorum vesaire, siliyorum. Görmezden gelemiyorum açıkçası. Ama şimdi bana küfür edenler yönetime küfür eden olmuş. Yani küfürler bile görüyoruz Galatasaray e, taraf, taraftar olarak e, yönetime. Yani yanlış ama küfür etmeden eleştirelim. Ama şöyle eleştirelim. Bizler bunu söylerken Galatasaray transferde başarısız derken Neredeydiniz? elli gün var dediğinde elli gün daha bekleyelim dediğimiz zaman hayır bu bir an önce oyuncu satmalı dediğimizde bizi eleştirilenler şimdi nerede? Ee, Fenerbahçe tıkır tıkır transfer yaparken Galatasaray'da ne diyoruz? Galatasaray'ın maddi olarak şu an e, limit olarak Fenerbahçe'den daha üstün. Bunu hep söyledik. Ama ne oldu da Fenerbahçe bir anda limitleri bu kadar açıl, aş, e, açıldı, bir anda bu kadar transfer yapabildi? Bunu ayrı bir tarafa bırakalım. Oyuncu transferi yapamadığı için Galatasaray transfer Galatasaray'da da transfer yapamayan bir yönetim var. Kimse e, elini taşın altına koymadığını düşünüyorum Galatasaray yönetiminde. Açık ve net, yüreklilikle bunu söyleyeyim size. E, şimdi yine yazılan isimler var. Yine yazılan isimler var. Bunu Eyüp Yıldız'ın kanalında yaklaşık on dakika sonra konuşacağız. Ben de yavaş yavaş yayını sonlandıracağım. yirmi dakikalık bir yayın olsun. Yani şöyle söyleyeyim. Ben e, burada e, elimizden, ben elimden geldiğince tüm maçlarda Fenerbahçe olur, Galatasaray olur. Ki Galatasaray her maçında elimden geldiği kadar oluyorum. E, burada yayında oluyorum. Bütün maçlarda e, yayın yapmaya devam edeceğim. Bunu da tekrar söyleyelim. E, Serdar Büyükpala demiş ki cebinde akrep var Mustafa Cengiz'in. Ya şöyle Serdar, e, Galatasaray'ın yani şu anda Galatasaray'da yirmi milyon euro nakdi olsa Galatasaray yine transfer yapamıyor. Önce satmamız gerekiyor. Yani sıkıntı burada başlıyor. William Davila ile çalışıyorsun. Belhanda'nın menajeri ya nasıl sattıramıyorsun? Ya gittin en son Etebo'yu aldın. Mesela William Davila'dan. Emre Kılınç'ı aldın. Bir sürü oyuncu aldın sen William Davila'dan. Neden yapmıyorsun? Yani bilemiyorum. Ya sat. Ne bileyim Feghouli'ye teklif ki nasıl getiremiyorsun? Menajerine söyleyemiyor musun? Yani git takımı oyuncuna takım takım bul diyemiyor musun? Neden bunları yapamıyorsun? Neden bu kadar pasif? Yani oyun istersen dediğim gibi yirmi milyon nakdi olsun ya yirmi milyon euro, yüz milyon euro olsun şu an transfer yapamıyor Galatasaray. Sebebi oyuncu satamadığı için. İşte bunu yani bunu iyi yapan yöneticiye ihtiyaç var. Ne kadar almada başarılı olan bir e, yönetim de olsa Galatasaray için söylemiyorum bunu şu anda. Yani a, iyi transfer yapıyor ama iyi transferde şöyle diyelim ki e, satacaksın. Oyuncu pazarlamak da bu işin içerisinde var. Sadece almakla bitmiyor. Elindeki oyuncuyu da satacaksın. Kar elde edeceksin. Marka'ya dört milyon euroya verdiysen sen bu oyuncudan kar elde edeceksin. Böyle bakacaksın. Bu iş ticarettir. Ticaret olarak bakacaksın.
Kendi paranı nasıl harcamıyorsan, harcayamıyorsan, düşünüyorsan, hesabını kitabını yapıyorsan Galatasaray yönetimi, Fenerbahçe yönetimi bu şekilde düşünecek. Kendi parasını har vurup sar, harman savurmayan adam burada gelip har vurup harman savurmayacak. Onu düşünecek ve diyecek ki ya ben oyuncu da satmadım, kar elde etmeliyim. Burada da başarılı olmasın, olmalı, olmak gerekiyor. Sadece satarken değil, alırken de al, sadece alırken değil, satarken de başarı lazım. Yönetim geliyorsa bunları taahhüt ediyor. Yani ben bunları yaparım. Ben bu göreve talibim. Galatasaray'da bütün işleri elimden gelince yaparım demektir. Yani yönetime talip olmak. Ama yani kimse gene beni eleştirmesin. Mustafa Cengiz yönetiminde satma konusu sıfır arkadaşlar. Sıfır. Maalesef. Birkaç tane daha yorum e, okuyalım, kapatalım. Sonra Eyüp abinin yayınına bekliyorum hepinizi. Volkan Alparslan, transfer istemez artık, gidenler olsun yeter. Eğer transfer yapmıyorsan gidenler olmamalı. Bunu söylemeliyim. Abi beyaz futbolu sen yönetsene, aman uzak kalsın. <laughs> Abi bizim e, yönetim taktiği alo Davilya bize bir oyuncu getir ama para vermeyelim. Çünkü biz e, neyse onu okumayalım. <laughs> Murat Elif Ivanov bu gece veya yarın İstanbul'da demiş. Umarım. O zaman kendinize iyi bakın. yirmi bir otuzda Eyüp Yıldız'ın kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.